Güvenli burası, gelin. Hadi.
Sahibi gelirse?
Gelemez Türk evi. Maarif takvimi.
Kanlı Noel'de. Terk edilmiş.
İnci, radyo bak.
Ne radyosu?
Dediğimi yap canım, hadi.
Tamam.
Çiçeğim, korktun mu sen? Korkma, iyi misin? Hadi gel uyu bakalım biraz sen. Gel. Hadi gel uza. Yat bakalım. Babasının çiçeği. Sen burada uyumaya devam et. Biz seni kardeşini götürmek için annenle biraz konuşacağız, tamam mı?
Uzağa gitmeyin ama.
Tıkırtılarımızı dinle. Hemen şuradayız. Tamam mı çiçeğim?
Kemal. Radyoyu buldum. Ne yapacağız?
Seni çok özledim.
Canım. Ben de seni.
Seni seviyorum. Beni hayatta bu tuttu. Bir şey yaptılar mı sana? Size. Doğru söyle bana.
Orası korkunçtu Kemal. Günlerce işkence seslerine maruz kaldık. Yan odamızda insanları öldürdüler. Ama bize kimse dokunmadı.
Olsam sor.
Hayır. Gerçekten. Ben iyiyim. Biz iyiyiz Müge iyi. Bak sen orada adamın elinden alırken gördüler bizi. Haberleri var, gelmeleri an meselesi. Kemal buradan gitmemiz lazım. Radyoyu ne yapacağız?
Otur. Şimdi kanal ara. Bayrak radyosunu bulana kadar çevir.
Tamam. Bayrak radyosu ne?
Anlatırım. Radyodan bize nereye gideceğimizi söyleyecekler.
Tamam.
Bak yavrum, ben beyi tembihledim. Bize yardım gönderme durumları olursa radyodan şifreli anons geçecekler. Sadece benim anlayabileceğim bir şifre. O bize yardımın nereye geleceğini söyleyecek. Tamam.
Her yerde fotoğraflarımız asılı. Yaktılar, yıktılar her yeri. İnsanlar ihbarı zorluyorlar Kemal. Nasıl geçeceğiz sınırı?
Geçmeyeceğiz zaten.
E nasıl çıkacağız buradan?
Onların beklemediği yere gideceğiz.
Nereye?
Erenköy'e.
Ne?
Lefkoşa burada. Erenköy ta burada.
Tamam da orada her yer onların zaten.
Ama orada bizi aramıyorlar. Aralarında kamufle olup Erenköy'e kadar varabiliriz.
Orada ne yapacağız peki?
Sizi Türkiye'ye kaçıracağım.
Kemal Allah aşkına.
Dinle beni. Erenköy adanın Türkiye'ye açılan tek kolu. Türkiye Anamur'dan oraya silah yolluyor. Mücahit yolluyor bereketçilerle.
Sen bütün bunları nereden biliyorsun?
Babam mücahitmiş.
Yok artık.
T M T'nin kurucu takımındanmış. Türkiye'den yollanan ilk silahları bereketçilerle Anamur'dan Erenköy'e taşıtmış yıllarca. Erenköy'den balıkçılar, süngerciler gelirdi arada kasabaya, hatırlar mısın?
Hı?
Babam sofra kurar, yatıya buyur ederdi. Asım abiler. O. Bereketçiymiş işte. Ona ulaşacağız. Onun teknesiyle sizi Anamur'a göndereceğim.
Olmaz. Ben sizi bir daha bırakmam. Ben Mine'mi bırakmam Kemal, olmaz.
Olacak. Sizi göndereceğim, sonra da annemleri.
Sen ne yapacaksın?
Savaşacağım.
Kemal ben bir daha senden ayrılmam.
Bu son olacak. Şimdi canımızı Erenköy'e atmamız gerekiyor. Hadi.
Bayrak, bayrak, bayrak. Türk mücahitinin sesi. Bayrak, bayrak, bayrak. Türk mücahitinin sesi.
Kemal yayın başladı, gel. Gel çabuk.
Bayrak, bayrak, bayrak. Türk mücahitinin sesi. Türk kantonlarına yine E O K saldırıları başladı. Limasol Türk bölgesinde kanlı baskın haberleri alınmakta.
Durmayacaklar.
Baf yollarında E O K milisleri sivil araçlara ateşe başladı.
Durmayacaklar. Kemal söyledi daha bunlar iyi günlerimiz diye.
Daha kötüsü ne olacak?
Makaryos ve Doktor Küçük arasında imzalanan ateşkes anlaşmasını hiçe sayan Rum teröristler Türk nüfusun yaşadığı kantonları çevirmeye başladılar.
Kemal'e nasıl söyleyeceğiz buluşma yerine? Ha? Rumlar dinliyor Bayrak Radyosu'nu. Şifre olduğunu anlamamaları lazım.
Yolları kesilen araçlardan alıkonulan Türklerin esir tutulduğu havadisleri gelmekte. Evet, şimdi de kaçırılan Türk esirlerle ilgili bir şahit yayınımıza iştirak edecek. Mikrofonlar onunla.
Biz yeşil hattın
Şimdiki Rum tarafında kalan kısmında otururduk.
Pembe mi o? Pembe.
Yeğenimle yengem esir düşmüştü.
Halam mı?
Abim de onları kurtarmak için yerlerini ararken onu da yıkık tiyatronun önünden alıp götürdüler.
Yıkık tiyatro.
Oraya mı gidin diyor?
Tekrarlayalım o halde hanımefendi.
Lefkoşa'nın Rum tarafında kalan kısmından diyorum. Abimle buluşmaya giderken onu da yıkık tiyatronun
Önünden alıp götürdüler.
Kemal, Müge, hadi gidelim hadi.
Durun. Bizi kimin alacağını daha söylemediler.
Tamam, tamam.
Siz nasıl kurtuldunuz peki?
Beni orada bir ambulans gördü.
EOKA'nın elinden o kurtardı.
Ambulans mı?
Kızılay gelemez. Sendi'yi gönderiyorlar.
Kemal, Kemal hayır. Sen de olmaz. O kadın hain, o kadın hain.
Ona güvendim. Beni aracına aldı.
Kurtuluşum oldu.
Güvenmek zorundayız.
Kemal bak, Samsun onu kullanıyordu. Ben kulaklarımla duydum. Olmaz.
İncim, bugüne kadar kimlere güvendik de hüsrana uğradık. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Abim,
Yengem, yeğenim, sizleri çok özledik.
burnumuzda tutuyorsunuz.
Esirlerimize kavuştuğumuz gün bayramımız olacak.
Evet. Yaşanan acılara canlı bir şahit ile tanıklık etmiş olduk.
Bize mi diyor halam çok özledik diye?
Bize diyor çiçeğim.
Bayrak, bayrak, bayrak.
Çok az kaldı kavuşmamıza.
Türk mücahitinin sesi.
Ben de onları çok özledim.
Hadi gidelim yanlarına. Hadi kavuşalım.
Hadi.